Selam, bugün dolu dolu iki günlük vlogla karşınızdayım. Bir taraftan çocuklara kahvaltı hazırlarken diğer taraftan kendime de şu kahveyi hazırladım. Bu kahve ne işe mi yarıyor? Ödem atıcı kahve. Bedenden inceldiğinizi hissediyorsunuz ve kendinizi gün boyunca tok hissediyorsunuz. Aynı zamanda kilo veriyorsunuz. Bunu benim eski videolarımla şu anki halimde kıyaslayarak fark edebilirsiniz. Hazırlandık ve çocukları önce oğlumu sonra kızımı okula götürdüm. Minnoşumla birlikte hazır okul bitiyor, karne gününde çocuklara öğretmenlerine hediye edebilecekleri bir şeyler alalım dedik. Alacaklarımızı aldıktan sonra çocukların okuldan dönüş saatiydi. Onları okuldan aldık. Minik kedilerimize mama almak için pet shop'a uğradık ama kızım da tutturmuş, anne lütfen sincap alalım diye. Kızım nerede bakacağız biz onu? Ve gerçekten fiyatı da çok pahalıydı. Hele şu minik kaplumbağalara bakın. Evde kedi yokmuş gibi kediyi de sevdik. Ve yarın okulumuzda geri dönüşüm defilesi var. Bunun için hazırlık yaptık eltimle. Burada sizin için de fikir olsun diye defileye giderken şöyle videosunu çektim. Kızımı okuldan aldıktan sonra biraz parkta eğlendirdim ve o sırada halılarım gelmiş yıkamadan. Evi temizledim, yoruldum diyorum, tutmuş halıyı taşıyor benim için. Böyle bir minnoş benimki de. Bu arada bu çikolatayı kimler bilecek bakalım. Ben sizinle vedalaşırken siz de buyurun defileyi izleyin.
La vida loca, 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 te encanta la música, te toca, toca, toca.